Hepinize selam izleyiciler, ne mi oynuyoruz? Doors. Evet. Doors videolarını ben gerçekten seviyorum yani. İyi bir içerik. Ben Doors videolarını çekerim. Bir kere iyi bir içerik. Hem iyi bir içerik olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda sizin hem Doors videolarının bence iyi bir içerik olduğunu düşünmesem çekmem ya. İyi bir içerik olduğunu... Ya birader. Birader ya ben gülüyorum, çıkıyor. Bak çıkma. Bırak bırak o girmesin ya. Arkadaşım mı? Bak döveceğim artık seni. Ya, ya ben.
Alo babaanne.
Ya üş.
Daha yeni geldik.
Sus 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 sus. Ya sus ya.
Banyoya gireceğim ben şimdi. Annem banyoda bana.
Sus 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 sus. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın şuna. Bak şuna bak. Şuna, şunun tipine bak. Benim tipe bak. Benim tipim. Karakterim biraz beyaz mı lan benim? Evet, karakterim beyaz. Karakterimin tipini beğenenler bir like'a bassın be ya. Bir like'a basın ya. Karakter hiç kimse abone olmuyor. Yeter. Ya niye bastın? Ya çocuk niye bastın ya? Ne güzel şarkıyı dinliyordu. Şarkı çok güzel ya. Dararara da darara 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 ba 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 ra ba ba ra. Birader. Ya oğlum. Ya oğlum ben nasıl şöyle yapacaksın işte. İyi. Kesin 10. kapıdan sonra rush gelecek 10. kapıda. Çünkü genellikle oyunda öyle oluyor. İlk kapılar pek bir şey gelmiyor. İlk kapılar istediğin kadar takıl yani. Ama sakın. Ya. Oyunun sesi gelmiyor, ne oluyor? Aç hadi. Yavrum açsana. Aç kapıyı. Bir bakalım. Ya ben niye böyle kasıyor benim oyunum ya? Bu oyun nasıl bu kadar kasabiliyor ya? Yeter yeter. Oyunun kasması gerçekten bana sinir krizi geçirttirmiyor değil. Oğlum telefonda sağlam. Oyun kasar. Ya bir kapı niye yarım saatte açılıyor? Ne oluyor? Rush mı geliyor? Hayır, bu kasmaktan dolayıydı. Kasmaktan. Bu nasıl bir telefonsa artık? Ya bu telefonu artık değiştirmek istiyorum ama ailem istemiyor. Koş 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 koş. Baba baba.
Gir. Sesinden rahatsız olanlar Rush'ın. Rush'ın sesinden rahatsız olanlar çıksın. Ben rahatsız olmadım. Baba baba ba baba. Ne yapayım? Ya çocuk beni gerçekten geç gidiyor. Ya ben o şarkıyı çok güzel ya. O şarkı çok hoşuma gidiyor. Şarkı çok güzel. Hayır hayır ben böyle işin. Hayır ben böyle oyunum var ya. Diyemiyorum şimdi de o videodayım. Koy onu. Gerçekten sinir edici bir insansın. Ne oluyor? Ya pısçerler gelecek. Ya karanlık, ben senin yanına geliyorum. Neredesin? Pısıtlama sakın. Bak çok korkarım. Hadi yapma ya, çok korkuyorum ben. Yine mi karanlık oda? Yine mi pıst? Bak. Onu pıslamadan önce kovuyorum ben. Önümü kopardın. Bak o kapının, bak onun yıkılması normal bir şey demek olmuyor. Burada paranormal olaylar oluyormuş. Bak bu seslerden anlarım kesin. Aslında pek korkunç değil. Kanka nasıl öldün ya? Ya ama beni böyle odalarda nasıl yalnız bırakıyorsunuz ya? Ya ama nasıl öldün kanka? Kanka nasıl öldürsün ya? Beni böyle odalarda yalnız bırakmayın arkadaş. Ya of ya, kötü oldu ya. Çocuk en baştan gitti. Ya of. <coughs> Kanka açılır mısın? Açılır mısın? Açıl! Nasıl oyun oğlum bu ya? Niye bu kadar kasıyorsun? Hayır ben senin gibi telefonum var ya. Diyemiyorum. Oğlum ne oluyor ya? Kapı yarım saatte açılıyor. Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor oyuna? Kesin hani şu kovalamacı sahnesi vardı ya, hatırlarsınız o sahneyi. O sahneyi çok kaybedeceğim ben. Ya bu nasıl oyun ya? Bu kapı niye bu kadar erken açılıyor bir şeyde ya? Ağzımdan kötü bir şey çıkacak şimdi, olmayacak. Şimdi ağzımdan kötü bir şey çıkacak. Ağzımdan kötü bir şey çıkacak lan. Ulan ağzımdan kötü bir şey çıkacak şimdi, videodayım. Videoda olmasam çıkacaktı artık. Kapı yarım Saatte açılıyorsun? Arkadaşlar hemen videoyu, belki videoyu şu an belki video reset çekeceğim artık. Hay ben senin gibi oyunun var ya. Hay ben senin gibi oynayayım. Nasıl arkadaş? Nasıl iş lan bu? Nasıl oyunsun lan sen? Delireceğim ya. Kapı niye yarım saatte açılıyor ya? Bir kapı niye yarım saatte açılıyor? Ne? Arkadaşlar hani şu bir tane tek gözlü bir şey kovalıyordu ya. Kesin o sahnede çok yenilirim ben ha. Ben kesin o sahnede çok yenileceğim ya. O sahneye ben gelmek istemiyorum çünkü orada çok yenileceğim. Bir tane orada var ya, ben çok yenilirim şimdi. Babaanne şşş, video çekiyorum. Hadi ya. Ne kadar sinir edici bir oyunsun sen. Gerçekten. Niyeyse niye çok kasıyor gerçekten sinirli. Oyun gerçekten benim sinir kat sayılarımı dokunalım bakalım ne diyor. Bu tabloda abı işe geç kalmak. Tablo işe geç kalmak. Rush geliyor. Hayır, hayır. Bu nasıl bir rush ha? Her şeyin içinden geçiyor. Rush, rush. Ha? Hani? Neredesin? Troll değil mi ya? Pısılıyorsun, görmüyoruz. Yok karanlık. O gelecek. O çünkü bu rush yüzünden geliyor ha. Rush öyle ses çıkartıyor. Zaten ben çok kaybedeceğim kısımlar çok belli. Niye? Çünkü kovalamaca sahnesini kaybedeceğim. Bak yakınından basıyorum. Ya niye benim oyunda böyle oluyor ya? Hayır hayır. Şşş. Bu arada oyunda biraz sinirli olabilirim ha. Biraz sinirli olabilirim. Kapı niye yarım saatte açılıyor? <clears throat> Kapılar niye yarım saatte açılıyorsunuz? Gerçekten siz. Ben gerçekten bu oyun artık boğulsun geliyor. Ya şöyle olun ya. Rush mı geliyor lan?
Hop. Rush geliyor olabilir. Ne oluyor? Rush mı geliyor? Hayır, bunu istemiyorum.
Gel abi gel abi otur abi.
Burayı ben çok iyi biliyorum.
Ha? Tamam hadi. Şunu götüreyim kıyafetlerini. Tamam mı? Dertler olsun. Belli.
Koş. O videoda 10 dakika oldu. Videonun 10 dakika olması gayet normal. Hayır hayır, çarpacak.
Sigorta kaplamasıyla
E tabi gelirsin. Kapı yarım saatte açılıyor. Heh. Abi biz çok kötü olacak gibi bu. Çünkü bunun olması demek kovalamacı sahnesi geliyor.
Geçti mi? Yine de mi geçti? Yok yok geçmedi de. Yıkayacaktım ya bunu da. Yok geçmez. Zaten dedim ki. İşte terlediler. Oturursak bir daha kalkmak zor oluyor. Aynen öyle.
Gerçekten kapıların böyle bu kadar erken bu kadar geç açılması gerçekten beni çileden çıkartabiliyorsun oyun.
Hemen atletleri yiyin şunların içine. Atlerini kalkalım. Aynen öyle.
Oyun. Oyun lütfen beni çileden çıkartma lütfen.
Onu da yıkadım. Ya gördüm.
Oyun bak, ben sinirlerime hakim olmak istiyorum da.
Var mı ışıl mışıl? Var.
Hemen bakıyor bak.
Kaşındı gece.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Var. Kaşındı. Bir daha krem sürdüm gece hemen.
Gözünü yakayım mı? Gel bak. Bak yakayım mı? Gel bak, yakacağım.
Sen de yok Hüsniye yok.
Bak gözü yandı. Kovalamaca geliyor. Hazırım.
Bahsediyorum.
Hazırım bu kadar.
Sen de yok.
Hazırım.
Öyle şey Hüsnü geçici olaydı diye geçer.
Eyvah. Run.
Bu 2 aydır böyle biliyor musun?
Öyle geçici olaydı Allah korusun.
Run diyor, kaç diyor.
Yok canım hepimiz vıcır vıcır yara içindeydik.
Hayır hayır, çabuk kaç kaç.
Hayır Hüsniye öyle değil. Ben sana anlatayım da sen beni dinle be.
Hadi kaç, koş koş.
Şimdi var ya. Yani şey olduk Hüsniye. Sen anlayacağın. Şey olduk deyip deyip duruyor.
Sağ sağ sağ.
Ne diyorlar anam o ya? Paranoyak olduk.
Video biter.
Anfe.